Ed-dersu thalithu. Üçüncü ders. Beytun, el beytu. Beytun herhangi bir ev manasına geliyor. El beytu belirli bir evden bahsettiğimiz zaman başındaki elif lam takısını kullanıyoruz. Elif lam takısı kullanıldığı zaman burada olduğu gibi el beytu sonundaki tenvin düşer. İki damme bir damme olur. Yani bir ötürü olarak kalır. Beytun herhangi bir ev, el beytu ev. Kitabun kitap, el kitabu sonundaki tenvin düşer. Elif lam takısıyla sondaki tenvin, elif lam takısıyla tenvin aynı kelimede bir arada bulunamaz. Böyle düşünün ki elif lam takısı olduğu zaman bir kelimenin başında sonunda tenvin olamaz. Gramer kuralları gereği Arapçada. Kalemun kalem, herhangi bir kalem. El kalemu bir kalemden bahsedeceğim mesela, kırılmış olan kalemden. Diyeceğim ki el kalemu meksurun. Kalem kırılmıştır. Kalem kırılmıştır. Ya da kırıktır. El kalemu meksurun. Kalem kırıktır. El kalemu diye o zaman bahsediyorum. Çünkü herhangi bir kalemden değil, bu kırık olan kalemden bir şey haber verdiğim için. Cemelun deve, el cemelu deve. Herhangi bir deve ama şimdi bahsedeceğim bir deveden e, zikrettiğim zaman başına elif lam takısını koyuyorum. Sondaki iki damme de o zaman düşüyor. Elif lam takısıyla iki damme, iki ötüre yani tenvin bir arada bulunmaz. Cemelun, el cemelu. El kalemu meksurun. Kalem kırıktır. El babu meftuhun. Kapı açıktır. El veledu calisun. Çocuk e, oturuyor vaziyette. Calisun oturuyor, oturandır. Vel muderrisu hoca vakifun ayaktadır. Vakifun ayaktadır. El kitabu cedidun kitap yenidir. Vel kalemu ve kalem de kadimun eskidir. Cedidun yeni demek. Kadimun eski demek. Hani bizde de vardır ya kadim dostum, eski arkadaşım ya da askeriyede rütbe, kıdemli mesela deniyor. Eski anlamına geliyor. El kitabu kitap cedidun yedidir, yenidir. Vel kalemu kalem kadimun eskidir.
El-himaru, bunu önceki derste öğrenmiştik. Eşek manasına geliyordu. Sagirun, küçüktür. Vel-hisanu, at, kebirun, büyüktür. El-kursiyyu, sandalye. Meksurun, kırıktır. Vel mendilu, mendil. Vasihun, kirlidir. Vasih, kirli anlamına geliyor. Şu anda hep bahsettiğimiz kelimeler, kullandığımız kelimeler, nesneler, isimler hepsi müzekker. Yani eril, dişil hiçbir şey geçmedi şu anda kitabımızda. El-mâ'u, su, baridun, soğuktur. El-kameru, ay, cemilun, güzeldir. El-beytu, ev, karibun, yakındır. Vel mescidu, mescid, ba'idun, uzaktır. Karib, ba'id. El haceru, hacerul esved'den aklımızda kalsın. Hacer taş demekti. El haceru thakilun, ağırdır. Vel varaku, yaprak, hafifun, hafiftir. Demiştik ki varak tekil, evrak çoğul. Mesela evrakları halletmem gerekiyor. Kağıt. Kağıt e, için de e, varak kelimesi kullanılır. Ve yaprak için de e, yine varak kelimesi, varakun kelimesi kullanılır. Ya, ağaçtaki yaprak için ya da kağıt yaprağı için, kağıt için yani daha doğrusu aklınıza kalsın diye onu kullanıyorum. Varak. Evrakları halletmem gerekiyor dediğimiz zaman da ne diyoruz yani kağıt işlerim var, kağıt işlerimi halletmem gerekiyor anlamında evrak diyoruz. Türkçe'de de kullanıyoruz yani. Vel varaku, kağıt, hafifun, hafiftir. El lebenu, süt, harrun, sıcaktır. El kamisu, gömlek, nazifun, temizdir. El kamisu, gömlek, nazifun, temizdir. Burada bir açıklama yapmak istiyorum. Şimdi bazı kelimeleri, zıt anlamlı olan kelimeleri bu bölümde zikretmiş kitap. O halde siz de zıt anlamlı kelimeleri karşılıklı olarak yazabilirsiniz. Örneğin cedidun, kadimun gibi. Yeni, eski. Sagirun, kebirun gibi. Küçük, büyük. Meksurun, kırık. Bu burada bir zıt anlamı yok. Vasihun, kirli. Nazifun, temiz örneğin. Baridun, soğuk. Harrun, sıcak mesela. Karibun, yakın. Ba'idun, uzak. Thakilun, ağır. Hafifun, hafif. Ağır siklet yarışması deniyor ya. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey kullanılıyor. Sıkle, thakil. Öyle bir kelime kullanılıyor yani. Thakil kelimesinden gelen bir şey. Bu thakil ağır anlamına geliyor. Oradan da aklınızda kalabilir.
İkra vektub, oku, yaz, ma'a ile, dabtı zapt ederek yani kaydederek, evâhiril kelimat kelimelerin sonlarını zapt ile yaz ve oku anlamına geliyor cümle. Oku ve yaz yani. Hem oku ve de yazman nasıl olsun? Oku ve yaz. Nasıl yazacaksın ama? Ma'a dabti evâhiril kelimat. Kelimelerin sonlarını belirleyerek. Mescidun. Ama ne diyeceğiz? Başında elif lam takısı olduğu için el mescidu. El ma'u. Ama elif lam takısı olmadığı zaman ma'un. El beytu. El beytun diyemem çünkü hiçbir zaman başındaki elif lam takısıyla sonunda tem, tenvin bir arada bulunmaz. Mesela selam verirken de Esselamu aleykum denir. Başında elif lam takısı olduğu için e, lem, sine geçince oradaki lem okunmadan söyleniyor. Çünkü sin şemsi harftir. O da inşallah dersimizin devamında gelecek Allah nasip ederse. Üçüncü derste daha konu edineceğiz. Konu olarak geçecek inşallah. Ama biz Esselamu dediğimiz zaman Esselamu aleykum diyoruz. Esselamun aleykum olmaz. Neden? Çünkü başında elif lam takısı var. Esselamu diye selam kelimesini tenvin ile bitiremeyiz. Başına çünkü elif lam takısı geldi. Hı? Şimdi buraya yazayım. Gözüksün. Esselamu yazdık değil mi? Esselamu aleykum. Silerim inşallah ben onu az sonra. Nasıl olsa kurşun kalemle yazdık. Şimdi başında ne var? Elif lam takısı. Elif lam. Esselamu aleykum. Öyle değil mi? Esselamu aleykum. Bakalım gözüküyor mu kamerada? Heh, gözüküyormuş. Başına elif lam geldiği için sonunda tenvin okunmuyor. Ama başına elif lam gelmeden yazacak olursak, örneğin böyle şu şekil selamun aleykum. Bu şekilde yazıldığı zaman o zaman tenvinli okuyoruz. Selamun aleykum. İkisi de aynı manaya geliyor. Ama bu şekilde de o şekilde de söylenebiliyor. Elif lam takısı olduğu zaman kesinlikle sonuna tenvinli konuşmuyoruz, söylemiyoruz. Ama elif lam takısı olmazsa başta sonuna tenvin getirip e, o şekilde telaffuz ediyoruz. Başında elif lam takısı olmadığı için mescidun, el mescidu, el ma'u, ma'un, el beytu, babun, kalemun, el kalemu, el kelbu. Hepsinin manasını da söyleyelim. Mescidun mescid, el mescidu mescid, el ma'u su, Ma'un su, el beytu ev, babun kapı, kalemun kalem, el kalemu, el kelbu köpek, kelbun, kamisun gömlek, veledun çocuk, el haceru taş, el veledu çocuk, himarun eşek, el himaru, el hisanu at, hisanun. İkra vektub. Dediğimiz gibi ikra vektub yazılı olan tüm alıştırmaları gerçekten de okuyorsunuz ve yazıyorsunuz. İkra vektub. El mektebu meksurun. Şimdi artık buralarda hareke olmuyor ama biz okuya okuya o kelimenin ne anlama geldiğini bilerek harekelerinin nasıl olduğunu anlayabiliyoruz. El mektebu meksurun. Yani çalışma masası kırıktır. El muderrisu cedidun. Hoca yenidir. El kamisu gömlek. Vesihun kirlidir. El lebenu süt, baridun soğuktur. El mescidu mescid, meftuhun açıktır. El haceru taş, kebirun büyüktür. El lebenu süt, baridun soğuktur. Vel ma'u su, harrun sıcaktır. El mühendisu mühendis, calisun oturandır. Vel muderrisu hoca, vakifun ayaktadır. El kameru ay, ba'idun uzaktır. El mindilu mendil, nazifun temizdir. Şimdi üçüncü alıştırmaya geliyor. Diyor ki imla'il farag fîmâ yeli bi vad'il kelimat kelimetil münasibe minel kelimatil minel kelimatit taliye. Burada bulunan kelimeleri münasip olan yere e, yazın diyor. E, uygun olan yerlere yazın. Uygun olan boşluklara doldurun. Cemilun güzel demek. Vasihun kirli demek. Meftuhun açık demek. Harrun sıcak. Thakilun ağır. Hafifun hafif. Şimdi el haceru taş hakkında thakilun kullanalım. Yani el haceru thakilun. Bir diyelim buraya. Bir olsun. Ağırdır. El babu kapı ne olsun? Meftuhun açık olsun. Meftuhun. İki diyelim buna. Evet. Yazamadık. Hı. El kameru ay ne olsun? Cemil olabilir. Güzel olabilir değil mi? Cemilun. El kameru cemilun. Üç diyelim buna.
Hı. Aslında buraya üç de yazmaya gerek yok da. Çünkü burada üç var ya. Ama yine de eşleştirelim madem. El varaku kağıt yaprağından bahsediyor. Kağıt ya da normal yaprak da olabilir. Hafifun, hafiftir. Nerede yazıyordu hafifun? Burada. El mindilu, mendil ne olabilir? Vasihun ya da harun. Vasih kirli demek. O zaman vasihun diyelim buraya. beş. El lebenu süt de ne olsun? Harun sıcak olsun. Evet. Dördüncü alışmamızda da imla el farag fîmâ yeli bi vad'i kelimeti münasibe. Kelimetin münasibetin. Ne geçiyor burada? Nazifun. Temiz. Ne temiz olabilir? El kamisu nazifun. Yani gömlek temizdir. Ne kırık olabilir? El kalemu olabilir. El babu olabilir. Yani kalem kırıktır. Kapı kırıktır. El kursiyyu olabilir. Sandalye olabilir değil mi? El kalemu şey el mindilu nazifun. El kalemu ev el babu ev el kursiyyu meksurun. Ve ne olabilir? Ne soğuk olabilir? Baridun diyor burada. El ma'u baridun. Su soğuktur. Ya da ne soğuk olabilir? El lebenu baridun. Süt soğuktur olabilir. Karibun yakın. El mescidu karibun. El beytu ba'idun. Ev uzak olabilir. El muderrisu vaqifun. Hoca ayakta duruyor olabilir. Ve talibu calisun. Öğrenci de oturuyor olabilir. Kebirun, el beytu kebirun olabilir. Yani bir ev büyük olabilir. Başka ne olabilir kebirun? Hmm. Ne kullanmıştık? Hangi kelimeleri kullanmış? El kursiyyu kebirun. Sandalye de büyük olabilir. Ve eski olan bir şey. Ne eski olabilir? Misal kapı eski olabilir. Ev eski olabilir. Sandalye eski olabilir. Mescid eski olabilir. Yani hangi kelimeyi koymak istiyorsanız yazabilirsiniz. Ne diyelim burada? El kursiyyu kadimun. Ee, diyelim ki kitap yeni olsun. El kitabu cedidun. Bu şekilde. El kelimatul cedide yeni kelimelerden bahsetmiş. Tekrar edelim burada. El kamaru ay.
Cedidun yeni, kadimun eski, vesihun kirli, nazifun temiz, harrun sıcak, baridun soğuk, sagirun küçük, kebirun büyük, meftuhun açık, meksurun kırık, sakilun ağır, hafifun hafif, cemilun güzel, vakifun ayakta, calisun oturuyor. Yani ayakta duran vakifun, calisun oturan anlamına geliyor. Necmun yıldız, nasıl söylüyoruz? En necmu diyoruz. Şimdi bu el necmu demiyoruz. Nun harfi şemsi harflerden olduğu için en necmu diyoruz. Del harfi de aynı şekilde. Dikun horoz, eddiku diyoruz. El diku değil. Şemsi ve kameri diye gösterelim, burada kelimeyi yazalım. Mesela şöyle yazalım. El kameru, değil mi? El kameru eşşemsu. Eşşemsu. El kameru. Şimdi kameri harfler bir de şemsi harfler diye ayırt edilmiş. Şimdi el kameru diye okuyoruz. Kaf harfiyle okuduğumuz zaman kameri harflerinden olduğu için kaf harfi. Ne yapıyoruz? Elif lam takısını olduğu gibi okuyoruz. El kameru. Ama şin harfi şemsi harflerden. O zaman nasıl okuyoruz? Eşşemsu. Eşşemsu. Bu lamı okumadan geçiyoruz. Şemsi harfler ve kameri harfler e, inşallah bakabilirsiniz hangi harfler olduklarına. Onları ona göre ayırt ederek okumalısınız. Kameri harfler ve şemsi harfler diye yazdığınız zaman internete o karşınıza çıkıyor zaten. Oradan çalışabilirsiniz. Burada da zaten yine gelen sayfalarda işleyeceğiz bunu. Burada da eddiku diye direkt dale geçiş olarak yapılarak okunur. Talibun öğrenci, et-talibu diye ta harfine geçiş yapılarak e, okunur. Et-talibu. Raculun adam, er-raculu diye lam harfini okumadan geçilir. Çünkü bunlar nedir? Şemsi harflerdir. Bir dahaki dersimizde buluşmak üzere. İyi çalışmalar diliyorum.